Herkese merhaba. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rekabet ve Regülasyon Araştırmaları Topluluğu olarak düzenlediğimiz Hukuk Kültürleri serimizin ilk bölümüyle karşınızdayız. Ben İrem Sena Bulut, üçüncü sınıf öğrencisiyim. Arkadaşım Kevser Beyza Okur'la birlikte ilk bölümümüzde Milletler Arası Özel Hukuk Öğretim Üyesi Doktor Erman Eroğlu hocamızla birlikte Amerika'da hukuk eğitimi ve hukuk sistemi üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Umarız izleyen ve bu, bu konu merakı olan herkesin bilgilenebileceği ve sorularına cevap bulabileceği faydalı bir yayın olur. E, hocam isterseniz kendinizi tanıtmanızla başlayalım.
Ee, öncelikle merhaba arkadaşlar. Ee, ben kendimi lise yıllarından başlayarak tanıtayım isterseniz. Ben Adana Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra üniversite sınavında derece yapıp Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne gittim. Dört yıl orada okuduktan sonra İstanbul'da büyük hukuk bürolarından birisinde stajımı yaptım. Stajımı bitirdikten sonra bir süre avukat olarak çalıştım. Avukatken Uludağ Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak işe başladım ve aynı zamanda yurt dışı bursu kazanmıştım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bursu vardı. Ee, yurt dışında yüksek lisans doktoranızı yapıyordunuz. Sonra burada bir üniversitede akademisyen olarak çalışıyordunuz. Ee, Amerika'da yedi yıl civarında kaldıktan sonra yüksek lisans doktoramı tamamlayıp Ankara'ya, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Fakültesi Milletlerarası Özel Hukuk Anabilim Dalı'na zorunlu hizmeti yapmak üzere döndüm. Diyerek kendimi kısaca özgeçmişimi özetledim diyebilirim.
Hocam teşekkür ederiz. Ee, yayınımıza hoş geldiniz. Ee, ben de kendimi tanıtayım. Ben Kevser Beyza Okur. Ee, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, hocam öncelikle ben e, üniversite hayatınızda birazcık sormak istiyorum. Üniversitede akademik açıdan e, kendinizi geliştirmek için hani ders dışında ne gibi faaliyetlere katılım sağladınız, ne gibi toplantılar, topluluklar, e, ne tarz e, etkinliklerle uğraştınız? Bunu merak ediyorum.
Ee, öncelikle Kevser sorun için teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Ben üniversite yıllarındayken akademik faaliyetlerle uğraşıyordum. Biz Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin e, kurgusal duruşma takımındaydım. Hatta e, orada sözcü olarak yarıştık biz. Türkiye genelindeki hukuk fakülteleri içerisinde ceza üzerine bir yarışmaydı o. Keza bir derece de kazandık yaptığımız yarışma sonucunda. Onun dışında ben ELSA vardı, hala mevcuttur diye düşünüyorum. Onda görev almıştım.
Evet, var hocam.
Ee, bu bağlamda öğrenci topluluklarını bu eksende değerlendirmiştim. Onun dışında üniversitemiz bünyesinde, yani o zamanki üniversitemiz bünyesinde çok fazla konferans oluyordu. Ve ben bunları istikrarsız her birine giderdim yani. İstisnasız her birine giderdim. Her birine katılır, her biriyle tanıştığım kişilerle, mesela geçen gün burada şeyimi ayarlarken bakmıştım. Elektronik haberleşme diye bir konferans olmuş iki bin sekiz yılında. Sonrasında o konuştuğum kişilerle irtibatımı sürdürür, onlarla temasımı devam ettirirdim ve yani öğrenmek istediğim konunun peşinden ısrarlı bir biçimde konferanslar vasıtasıyla giderdim diyebilirim.
Hocam bir soru daha sormak istiyorum burada. Ee, sonradan, üniversiteden sonra yapmadığınıza pişman olduğunuz bir şey var mı?
Üniversiteden sonra yapmadığıma pişman olduğum şey kaçırdığım dersler. Bir üniversite hocası olarak bunu söyleyeyim. Hani bence dersleri öğrenciler istikrarlı bir biçimde takip etmeli. E, istisnasız olarak da tüm derslere gitmeli. Bunun için pişmanlık duymuşumdur.
Haklısınız hocam. <chuckles> Biz de dikkat etmemiz gerekiyor bu konuda.
Evet.
Eee, hocam peki ben de şunu merak ediyorum. Yasal stajınızı tamamladıktan sonra neden tekrar akademiye dönme kararı aldınız? Yani avukatlığa neden devam etmediniz?
Ya aslında bu şeyle alakalı. Üniversiteyi tercih etmemle alakalı. Ben toplumların düzenlerinin adaletle sağlanabileceğine inanan birisiyim. Oldum olası da bu inancımı destekleyecek fiiller içerisinde bulundum. Avukatlığı da öncelikle bunun için tercih etmiştim. Ama avukatlıkta sizin sağlamış olduğunuz adalet e, dava bazlı oluyor ya da elinize almış olduğunuz uyuşmazlık bazlı oluyor. Ama üniversiteler vasıtasıyla, özellikle hukuk fakülteleri vasıtasıyla siz adaleti tesis edecek kişiler üzerinde bir eğitim veriyorsunuz. Adalet duygusunu yerleştirebiliyorsunuz. Bu adalet duygusuyla topluma adaletin daha e, sağlıklı bir biçimde sağlanabileceğine inanıyorsunuz. O sebeple ben de üniversiteden sonra avukatlıkta, avukatlık çok şerefli bir meslektir, çok iyi bir meslektir, çok güzel bir meslektir. Ama e, hayallerime ulaşamayacağımı düşündüğüm için akademiye geçtim diyebilirim.
Hocam peki ben yine e, bir e, biraz daha e, avukatlığı bırakıp bu devlet bursu kazandığınızdan bahsettiniz. Devlet bursundan bahsetmek istiyorum. E, ne bursu kazanmıştınız?
Hı hı.
E, biz öğrenciler olarak bu süreçte veya ileriki süreçlerde başvurmak istersek nasıl e, bir süreç bizi bekliyor? Ne gibi kriterler var? E, bunu sormak istiyorum.
Tabii. O tabii çok güzel bir soru aslında bu. Ben devlet bursunu şöyle kazandım. Bizim zamanımızdaki sistemle şimdiki sistem birazcık daha farklı. Ben ALES'e girmiştim. İşte ALES'te doksan beş civarında bir şey almıştım. Sonrasında <clears throat> Milli Eğitim Bakanlığı'nın böyle çeşitli üniversiteler bünyesinde oluşturmuş olduğu YÖK'le kadrolar oluyordu. Mesela Ankara Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi yakın tarihli bunlar kadrolarını açmaya başladılar ama o zamanlar yeni kurulmuş üniversitelerde kadrolar oluyordu. O dönem siz bu kadroya başvuruyordunuz. Sizin gibi işte not ortalaması, ALES puanı ve dil puanı yüksek olan üç kişi sıralamaya giriyordu. Mülakata alınıyordu. Diyelim ki mesela Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Fakültesi Milletlerarası Özel Hukuk Kürsüsü bir hoca istiyor. Yüksek lisans doktorasını yurt dışında yaptırmak istiyor. Kadro ilanına çıkıyor Milli Eğitim Bakanlığı vasıtasıyla. O kadroya kişiler başvuruyorlar. Bu başvurular içerisinde ALES'iniz, not ortalamanız ve dil puanınıza göre en yüksek üç puan alan kişi mülakata çağrılıyor. O mülakat heyetinde de bir kısmı akademisyenler, bir kısmı devlet memurları şeklinde böyle bir üç kişilik jüri oluyordu. O jüri size çeşitli sorular soruyorlardı. Hatta ben buraya gelince de buna ilişkin de güzel bir anekdot da var. Bana şeyi sormuştu. Şimdiki Anayasa Mahkemesi üyesi Yusuf Şevki Hakyemez o zaman benim mülakat komisyonumdaydı.
Doğrudan uygulanan ilkeler var şeyde, Milletler Arası Özel Hukuk'ta. Kural, doğrudan uygulanan kurallar var Milletler Arası Özel Hukuk'ta. Bunu sormuştu. Bana doğrudan uygulanan kurallar nedir? Anlatır mısın diye. Ben de geçen gün hatta derste bunu öğrencilere söylemiştim şey ilişkin olarak. Bana böyle bir soru geldi. Yani size böyle önemsiz gelebilir ama bazen işte karşınızda böyle hayatınızı değiştirecek mülakatlarda çıkabilir diye. Böyle bir soru sormuştu Yusuf Şevki Hoca. Sonra ben de açıklamıştım işte okuduğum kitabı başkası okuduğum kitabı sormuştu. Bir diğer kamu düzeni, Milletler Arası Özel Hukuk'ta kamu düzeni anlatın demişti. Bu şekilde böyle bir on beş yirmi dakikalık bir mülakatım olmuştu. İşte benimle birlikte iki kişi daha gelmişti. Onlarla da tanışmıştık. On, onlar da gayet değerli insanlardı. Ama beni yani mülakatta zaten yazılıda da birinci olarak kazanmıştım. Mülakatta da ben kazanınca yurt dışına gitme hakkı tanıdılar. Bu yurt dışına, yurt dışı da Anglo-Sakson ülkelerde olması gerekiyordu. Çünkü Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi o dönem açmış olduğu tüm yurt dışı kadrolarına ilişkin olarak Anglo-Sakson ülkelerde eğitim görmelerini istiyorlardı. Çünkü biliyorsunuz bizim fakültemiz yüzde otuz zorunlu İngilizce var. Bu İngilizce derslerini anlatacak hocaların olması gerekiyor. O da ancak yurt dışında belirli düzeyde eğitim aldığınızda çok daha kolaylıkla anlatıyorsunuz. Keza yurt içinde eğitim alıp da çok kaliteli eğitim verecek İngilizce'de hocalarımız var ama yurt dışı olunca o biraz daha süreci kolaylaştırıyor diye. Bize Anglo-Sakson ülkeleri sunmuşlardı. İşte benim Amerika Birleşik Devletleri vardı, İngiltere vardı, Kanada vardı, Avustralya vardı. Ben Amerika Birleşik Devletleri'ni seçtim. Çünkü tahkim çalışmak istiyordum. Milletler Arası Özel Hukuk'un bir alt alanı olarak. Bunun da e, dünyadaki gelişiminde başat rol oynayan Amerika Birleşik Devletleri olduğu için, orada oradaki doktrin ve uygulamanın çok gelişmiş olduğunu bildiğim için Amerika'yı tercih ettim. Amerika'ya gittim.
E, hocam, e, şu an burslara başvurmak istediğimizde ciddi dil kriterleri olduğunu görüyoruz. Cidden, e, yüksek dil seviyeleri istiyorlar.
Hı hı.
Siz bu konuda kendinizi nasıl geliştirdiniz? Ben onu merak ediyorum.
Tabii ben, benim okuduğum lise Anadolu Lisesi'ydi. Biz böyle İngilizcemiz, ya Adana'nın Adana'daki e, köklü okullardan birisi olduğu için dil konusunda da oldukça fazla bizden şey istiyorlardı. Keza ben uzunca bir süre dil eğitimi de almıştım lisedeyken. O yüzden ben üniversiteye gittiğimde dil konusunda temel düzeyde biliyordum. Yani bir orta düzey bir romanı aldığımda sözlüksüz okuyabiliyordum diyebilirim. Ee, şimdi böyle olup e, sonrasında benim gibi gidenler var. Bir de hiç İngilizceye çok hakim olmadan e, kendini geliştirip de ilerleyenler var. Bunlar içerisinde benim çok sevdiğim üniversiteden arkadaşlarım var. Benim kanaatim dille hayatınızı, yani hayatınızın içerisinde dili empoze ettiğiniz takdirde sizi aslında onu bir görev olarak değil de bir yaşam tarzı olarak benimsediğiniz takdirde dilin çok kolaylıkla öğrenilebileceğini düşünüyorum. Ki dil e, mevcut dünyada, yani bu e, şu anki haliyle Çok çok önemli bir şey ve kesinlikle e, hukuk fakültesi öğrencilerinin İngilizceyi çok iyi bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu da görev bilinciyle yapıldığında çok başarılı olacağını düşünmüyorum. O sebeple hayatınızın içerisine empoze etmeniz gerekiyor. Kurslara gidin, filmler izleyin, diziler izleyin, kitaplar okuyun, çeşitli çalışmalara katılın, buna ilişkin böyle workshoplar oluyor, onlara katılın. Yazın. Bence en önemli şey, bir şey yazdığınız zaman çok rahatlıkla da söyleyebiliyorsunuz. O yüzden günlükler tutuyorsanız günlükleri İngilizce tutabilirsiniz. Ya da çeşitli unsurlarda çok basit bir biçimde günde bir paragraf yazsanız bir bakacaksınız birkaç ay sonra o gayet sayfalara dönmüş bir halde olacak. O yüzden dilin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Üniversitede de bunu hiç dil bilmeyen birisinin bile dört yıl sonunda çok üst düzeyde bir İngilizceye sahip olabileceğini inanıyorum. Kendi kişisel gayretiyle.
Evet hocam, dil hep çok önemli. Bizim için de artık hukukçular için de çok önemli. Eskiden hani bu kadar önemsenmiyordu ama şu an e, bir dili bile yeterli bulmuyor pek çok kişi.
Hı hı.
E, bunun yanında benim sorum biraz daha yine e, akademik olacak. E, University of Texas Austin'da bir yıllık bir programa katılmışsınız.
Hı hı.
E, biraz bu programı, bu süreçte neler yaşadığınızı bize anlatabilir misiniz?
Tabii o zamanlar, yani şu anda olanaklar biraz değişti tabii Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde. O zamanlar size bir yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yıl, İngiltere'de aşağı yukarı dokuz aylık bir size yurt dışı dil eğitimi hakkı tanıyorlardı. Ben de bunu, yani ben normal günlük İngilizceye ilişkin çok ciddi problemler yaşamamıştım. Yazım konusunda da işte üniversitelerle mailleşirken ya da üniversitedeki hocalarla konuşurken ya da Amerika'ya gideceğim zaman işte kalacağım yeri ayarlarken bunların hepsini sürdürebilecek bir İngilizcem vardı. Ama şöyle bir durum söz konusu. Biz mühendislerden ya da e, tıpçılardan farklı olarak bizim enstrümanımız dil olduğu için ben bunu çok iyi kullanabilmeyi istedim. O sebeple o dönemler böyle bir akademik İngilizce programı vardı. İşte size nasıl yazılır, nasıl okunur buna ilişkin böyle Texas Üniversitesi bünyesinde bir program hazırlamışlardı. İşte devletin yani sponsorluğunda o bir yıllık süreçte Texas'ta kaldım. Hem böylelikle içinde yaşayacağım, yani yüksek lisans doktora yapacağım Amerikan kültürünü tanıma fırsatını edindim. Hem de onların bakış açısı, yani akademik yazıma bakış açısını çok daha iyi öğrendiğimi düşünüyorum orada. Çünkü bir dili konuşabilmek, ki Türkçe'de de çok fazla görüyoruz, bir dili konuşabilmek eşittir yazabilmek anlamına gelmiyor. Ya da bir günlük hayattaki ilişkilerinizi sürdürebildiğiniz Türkçe ile akademik anlamdaki Türkçe yazım kalıpları olsun ya da yazımın akışı olsun çok farklı oluyor. O sebeple ben kendimi birazcık daha bizim yani mesleğimizin enstrümanı dil olduğu için o konuda geliştirebilmek adına bir akademik İngilizce eğitimi almıştım Texas'ta.
Ee, hocam ben biraz daha alan belirlemeye yönelik bir soru sormak istiyorum. Yani Türkiye'de lisans eğitimini tamamlamış bir hukuk mezunu olarak, e, Amerika'ya gittiğimizde belirli bir alana yönlendiriliyor muyuz? Mesela, e, yabancı olarak gelenler şu dalda yüksek lisans yaparsa ya da kendini şu dalda eğitirse daha faydalı olur, daha çok, e, daha kolay yol bulurlar şeklinde.
Aslında yani Amerika Birleşik Devletleri'ne siz kendi istekleriniz doğrultusunda gidiyorsunuz ya da İngiltere ya da Avrupa Birliği ülkelerine. Siz diyorsunuz ki işte ben şu alanda, yani günümüzde özellikle şu sıralar Singapur'da çok etkili. Siz ben bu alanda çalışmak istiyorum diyerek başvuruyorsunuz. Buna ilişkin gelişmiş okullar vardır yani. Baktığınız zaman ranking dedikleri sıralamalarda üniversitenin sıralamasından ziyade bölümün sıralamasının öne çıktığı şeyler. Diyelim ki siz bilişim çalışacaksanız çeşitli üniversiteler bu konuda ihtisas sahibidir. İşte tahkim çalışacaksanız çeşitli üniversiteler bu konuda ihtisas sahibidir. Vergi çalışacaksanız keza çeşitli üniversiteler bu konuda ihtisas sahibidir. Hani ben tahkim konusunda daha rahat çalışabileceğimi düşündüğüm için o dönemler tahkim üzerine gitmiştim Amerika Birleşik Devletleri'ne. Yani tahkim çalışmak üzerine. Çünkü ihtisaslaşmam gereken alan milletler arası özel hukuktu. Onun da bir alt dalı tahkimdi. O sebeple ben bu eksende gitmiştim. Zaten devlet bursları açılırken artık açıldığı durumda, yani yakın tarihte açıldı birkaç ay önce. Size alanlar sunuyorlar. İşte bilişimden mi gideceksin, işte enerji hukukundan mı gideceksin ya da vergiden mi gideceksin diye. Siz o alanları seçiyorsunuz. Siz o alanlardan sınava tabi tuttuktan sonra, yani ilginizi tespit ettikten sonra size burs tanınıyor ve o eksende e, akademik kariyerinizi de ta- takip ediliyor. Zaten şahsi olarak kendinizin sponsorluğunda, yani kendinizin tüm masrafları karşıladığınız durumda siz kendi istekleriniz doğrultusunda şu üniversitede şu bölümü okumak istiyorum diye gidiyorsunuz. Benim bu alanda önerebileceğim şey, yurt dışında yapacaksanız yani hangi alan, her alan değerlidir. Hangi alanda yaparsanız yapın, en iyisini de yapmaya çalışın diyebilirim.
Teşekkür ederim hocam. Peki e, diyelim orada bir eğitim aldık, lisans ya da lisansüstü. E, orada kalma olanağımız oluyor mu hocam? Yani o imkanlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, e, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden ben bahsedebilirim bu konuda. Birazcık da Fransa'dan bahsedebilirim. İki kültürde biraz görme şansım olmuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nde e, hukuk lisansı aslında bir graduate school diyorlar zaten. Böyle bir e, bir temel düzeyde lisans bitirdikten sonra üç yıl yapmış olduğunuz eğitim, yani Juris Doctor dedikleri, işte hukuk doktoru unvanını aldığınız ama doktor adınızı kullanamadığınız bir eğitim. Bu üç yıllık eğitimi bir yabancı olarak gidip başvurabilirsiniz. Hukuk fakültesinden mezun olmanız, yani bir hukuk, yalnızca hukuk fakültesi de değil, diyelim ki felsefe bölümünden Türkiye'den mezun olduktan sonra Amerika'da hukuk okuyabilirsiniz lisans düzeyinde. Ya da işte hukuk fakültesini bitirdikten sonra benim yaptığım gibi onun denkliğini alıp yüksek lisans yapabilirsiniz orada. Yüksek lisansınızı bitirdiğiniz takdirde benim yüksek lisansı bitiren Gürcü, e, İranlı, Suriyeli, İtalyan, Alman arkadaşlarım Amerika'da iş buldu. Sınıf arkadaşlarım, bunlar beraber okumuştuk yüksek lisansı. İşte kimisi tahkim alanında çalışıyor, kimisi göç hukukunda çalışıyor, kimisi vergide çalışıyor.
Ve bunlar böyle Chicago'da, Los Angeles'ta, New York'ta, yani büyük şehirlerde çalışıyorlar. Lisans eğitimi alıp e, kalan arkadaşlarım da oldu. Daha doğrusu orada tanışıp arkadaş olduğum, yani Türkiye'den gelmiş insanlardan bahsediyorum. Orada tanışıp arkadaş olduğum, lisans eğitimini alanlar da oldu. Orada eyaletlerin baroları var. Baro sınavını geçtiğiniz takdirde kalabiliyorsunuz. Zaten akademik hayat sizin tamamen kişisel başarılarınızla alakalı. Akademik hayattan gideceksiniz, öyle oluyor. Mesela benim Gürcü bir arkadaşım vardı, savcı olmuştu. Yüksek lisansı bitirdikten sonra Amerika'da savcı olabilmişti yani. Böyle bir, biz de mesela sanırım bu konuda bir sınırlama söz konusu. Lisans derecesi almanız gerekiyor. E, hakimlik, savcılık mesleğini icra edebilmeniz için. Ama gayet benim sınıf arkadaşım oradaki eyaletlerden birisinde savcı olmuştu. Gürcistan'dan gelmesine karşın.
Hocam darısı isteyenlerin başına diyelim o zaman bununla alakalı.
İnşallah.
Ee, benim sormak istediğim soru daha çok yüksek lisansınızla alakalı. Ee, yüksek lisansınızı uluslararası ticaret ve alternatif uyuşmazlık üzerine yapmışsınız. Neden bu alanı seçtiniz?
Aslında bunun çok, yani hani birçok sebebi var ama ben e, dünyadaki sorunların temel odağının aslında baktığımızda tüm savaşların temel noktasının refahın adil dağıtılmamasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Buna ilişkin olarak da bin sekiz yüz elli bir tarihinde Paris Barış Konferansı'nda Victor Hugo'nun bir konuşması var. İşte diyor ki biz dünya ticaretini arttırmalıyız ki refah dağıtılabilsin. Refah dağıtıldığı takdirde kişiler birbiriyle savaşmayı bırakırlar. Çünkü savaşın bir numaralı sebebi refahın adil bir biçimde dağıtılması. O yüzden de ticari ilişkilerin geliştirilmesi gerektiğini söylüyor. Ben de bu perspektif içerisindeyim. Ticari ilişkiler içerisinde de ticari ilişkinin sürdürülebilirliği ortaya çıkan sorunun çözümüyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Çözüme ilişkin olarak da çok unsurlu, çok milletli uyuşmazlıklarda devlet yargılamaları çok fazla gidilmez yani. İstisnai ticari ilişkiler bağlamında istisnaidir devlet yargılamaları. Bunun çözüm yolu alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerinde oluyor. Ben de bu eksende uluslararası ticaret hukuku ve alternatif uyuşmazlık çözümler, alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri üzerinde yüksek lisans ve doktoramı yaptım. Aslında bu e, hayata bakış açımla alakalı bir şey.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, şimdi e, şey sormak istiyorum ben de. Yani Türkiye ve Amerika'daki hukuk sistemleri farklılıkları e, açısından. Yani sizi en çok şaşırtan ne oldu? Yani bu bu kaydı e, her sınıftan izleyen olabileceği için Amerika'daki case law kavramını da açıklayabilirseniz çok iyi olur.
Tabii. Arkadaşlar, Amerika'daki hukuk eğitimi zaten az önce bahsettiğim gibi belirli bir düzeyde lisans eğitimi aldıktan sonra gelip ihtisaslaştığınız bir eğitim oluyor. Yani anayasa temel dersler var. Anayasa, ceza, işte medeni usul gibi. Buralarda yani case law dedikleri şey şu oluyor. Amerikan hukuk sisteminde kanunlar bizim sistemimizde olduğu gibi, yani kıta Avrupa sisteminde olduğu gibi her alanda çıkarılmış ve çok üzerine düşünülmüş konular olmadığı için orada uygulama üzerinden gidiyor.
Yani diyelim ki siz bir e, icap, borçlar hukuku bağlamında icap kabulü e, şeyle öğreniyorsunuz. Bir dava ekseninde görüyorsunuz. Buna da case law diyorlar. Yani siz bir olayı alıyorsunuz, bir yaşanmış davayı. O dava üzerinden analizler yaparak kuralı çıkarıyorsunuz. Bizim Türk Borçlar Kanunu'nun şu maddesinde şu vardır dediğimiz şeyi. Onlar aslında şu davada bu vardır diye anlatıyor. Burada da eğitim hayatında şöyle oluyordu. İşte size her hafta belirli derslerle alakalı olarak diyelim ki tort dedikleri bir ders var, işte haksız fiil hukuku diyebiliriz mesela. Ona ilişkin ya da contracts dedikleri işte sözleşme hukukunu ele aldığımızda size o hafta okuyacak bir tane textbook'lar olur böyle kitaplarınız, ders kitapları. İşte orada davalar vardır. İşte hocanız der ki size işte yedi sekiz tane genelde bir haftada okuyacağınız case oluyor. O case'i verir işte ders sırasında Sokratik yöntem dedikleri yöntemle öğrencilere soru sorar. İşte bu olayda ne olmuş? İşte bu olayın şeyini anlatır mısınız? İşte olay ne olmuş? E, tarafların iddiası ne? Ortadaki sorun ne? Yüksek mahkemenin ya da işte ilk derece mahkemesinin vermiş olduğu karar ne? Bu karar neye dayandırmış? Bundan çıkaracağımız sonuç nedir yani? En sonunda kural nedir? Kuralı koyuyorsunuz bizim kanun maddesi dediğimiz. Bu aslında sistem dışından gelen birisi için oldukça zor bir şey. Çünkü biz hani daha ben fakülte yıllarında okuduğum zaman işte kanunlarımız oluyordu. Türk Ceza Kanunu, Türk Borçlar Kanunu, Türk Ticaret Kanunu falan. İşte hoca bahsederdi işte basiretli tacir. Sen açıp bakıyorsun basiretli tacire şeyden, Türk Ticaret Kanunu'ndan. İşte hoca taksirden bahseder, taksirin kanunda karşılığı var. İşte orada öyle olmadığı için yabancı ülkelerden gelenler, yalnızca ben de değil mesela. İtalyan bir arkadaş da çok ciddi bir sorun yaşıyordu. O benim böyle beraber ders çalışırdık sürekli kütüphanede. O, onunla çok konuşuyorduk yani böyle ya bu nasıl olacak falan diye. Ama zaman içerisinde ona böyle alışıyorsunuz. Bence öğretilmesi açısından zor bir sistem. Yani case law hani dışarıdan gelen insan için. Ama uygulama açısından çok yenilikçi bir yaklaşımla her türlü soruna çok kısa sürede cevap veriyorsunuz yargılamalar vasıtasıyla.
Hocam Türkiye'de eğitim alan birisi için oldukça farklı, yani hukuk eğitimini burada aldıktan sonra oldukça zor olması olsa gerek diye düşünüyorum ben. Ee, peki Amerika dışında başka bir ülkede bir programa vesaire katıldınız mı? Bunun hakkında bir bilgi verebilir misiniz?
Ben evet Fransa'da kalmıştım bir süre. Orada daha çok akademik doktora süresinde akademik araştırmalar için bulunmuştum. Oradaki eğitim sistemine ilişkin çok fazla aslında böyle teknik olarak ders aldığım söylenemez ama benim e, Fransa'da doktora yapan arkadaşlarım var. Onlardan biliyorum. Ben de birazcık e, Fransızcam olduğu için birazcık o kültüre e, elimden geldiğince takip etmeye de çalışıyorum akademik kültürünü. Orada bizim sistemimizin birazcık daha katı bir sistemi söz konusu diyebilirim. Yani doktoralar, hukuk doktoraları altı yüz sayfa civarında yazılıyor mesela. Lisans düzeyindeki eğitime ilişkin çok fazla bilgim olmadığı için lisansa ilişkin yorum yapamam.
Teşekkür ederiz hocam.
Hocam bu kadar farklı ülkelerde, eyaletlerde bulunmuşsunuz, oraları görmüşsünüz, kültürlerini görmüşsünüz, sistemlerini görmüşsünüz. Yani oraya giderken sizin Türkiye'ye geri dönme planlarınız var mıydı? Ya da yurt dışında eğitiminizi tamamladıktan sonra Türkiye'ye geri dönmenizin özel bir sebebi var mıydı?
Var, zorunlu hizmet.
<chuckles>
<laughs> Evet, şaka, şaka bir yana tabii. Yani zorunlu hizmet bertaraf edilebiliyor. Benimle beraber aynı uçakta hatta ki yanımda oturan arkadaş doktorasını bitirdi. Şimdi de bir iş buldu Amerika'da ve bir şeylerini ödüyor, zorunlu hizmetini. Aslında şunu, zorunlu hizmet kavramını anlatmam gerekiyor. Biz yurt dışında kaldığımız süre boyunca aldığımız eğitim karşılığında bize bir miktar hibe veriliyor. İşte yaşamımızı sağlayabilmemiz adına. Sonra biz orada kalmak istediğimiz takdirde o hibeleri toplu olarak ödememiz gerekiyor. Belirli bir miktar faizle birlikte. Bu aslında Amerika'daki iş olanakları, özellikle bizim mesleğimiz bağlamında iş olanaklarında ödenmeyecek miktarlar değil. Bunu zaten size beş yıl içerisinde ödemenizi istiyorlar. Onu beş yıla yayıyorlar altmış ayda. Peyderpey ödüyorsunuz. Benim giden arkadaşlarımın bir kısmı kaldı da zira bu süreç sonunda, yani doktoralarını bitirdiler, orada devam ettiler. Ben şahsen Türkiye'ye gelmeyi istemiştim. Çünkü Amerika'nın bana teklif etmiş olduğu şeylerle avukatlık yapabilirdim mesela. Benim hayattaki beklentilerim, az önce bahsettiğim işte şeyler tam üst üste uymadığı için ben Türkiye'ye dönmeyi düşündüm. Yani çünkü size inanılmaz bir yatırım yapılıyor. Yani büyük miktarlarda paralar harcanıyor. Sizden bir şey bekleyerek gönderiliyor. Ve sizin bunun karşılığında bu beklentisi, beklentiyi karşılamanız gerekiyor. Yani orada öğrendiklerinizi zaten bin dört yüz on altı sayılı kanun bizim tabi olduğumuz kanun. O kanunda belirtildiği üzere işte yurt dışında görmüş olduğunuz akademik e, hayatı kendi ülkenizde yararlı olacağını düşündüğünüz unsurları almanız gerekiyor. Ben bunun şahsi olarak bir vefa borcu olduğunu düşündüğüm için doktoramı bitirdikten sonra kalabilme olanaklarım da var. Benim hocam avukat, doktora danışmanı böyle bir şeyle teklif etti keza kendisi. Ben dönmeyi tercih ettim. Yani bunun altında yatan temel kişisel motivasyonum tamamen yapılmış olan yatırımın bir şekilde karşılığının memlekete ödenmesiyle alakalı.
Hocam peki hibeler sizce yeterli oluyor muydu orada geçinebilmeniz için, ihtiyaçlarınızı karşı?
Ya aslında bu çok değişkenlik gösteriyor. Ee, eyaletten eyalete diyebilirim. Yani ülkeden ülkeye, ülke içerisindeki şehirler içerisinde de değişiklik gösteriyordu. Benim eğitim gördüğüm dönemde bin dokuz yüz altı dolar alıyorduk biz. Bu e, mesela ben Boston'da yaşadığım sürede e, ev üç kişi kalıyorduk. İşte iki kişiyle birlikte kalıyordum. İki tane Amerikalıyla kalıyordum. E, ve oda, işte odaya elektrik, su, internete bin yüz küsur dolar civarında bir para veriyordum. Ulaşım dahil değil. Ulaşıma bir yüz küsur dolar civarında veriyordum. İşte gıda, yemek yemeniz gerekiyor. İşte bazen kahve almanız gerekiyor dışarıdan. Büyük şehirlerde bu çok ciddi problemler olabiliyordu. Ama küçük şehirlerde yeterli miktarda aslında bunun. Yaşadığınız şehre göre değişiklik gösteriyordu. Yaşamak istediğiniz standarda göre değişiklik gösteriyordu. Keza benim bildiğim mesela İngiltere'de de Londra oldukça pahalı bir şehir.
Ama Londra dışındaki şehirlerde verilen hibeyle rahatlıkla geçinebiliyordunuz. Sizin nasıl bir yaşam tarzı benimsediğiniz, hangi şehirde yaşadığınız, hibenin size yetip yetmemesi konusunda çok şey oluyor yani. Hani aslında devlet size bir miktar sunuyor ve siz o miktarı alıp bir başlangıç yapıp oradan bir ek gelir de sağlayabiliyorsunuz. İşte asistanlık alabiliyorsunuz. İşte çeşitli arkadaşlar başka işlerde çalışıyorlar. Hani o sadece yani temel düzeyde sizin geçiminizi sağlayacak bir miktar veriyor diyebilirim.
Teşekkürler hocam. Ee, ben son soruyla e, size veda edeceğiz gibi görünüyor şu anda. Şu an öğrenimine devam eden öğrenciler veya yeni mezunlar için e, yurt dışında kariyer için neler önerebilirsiniz? Bunu merak ediyoruz.
Aslında yurt dışına ilişkin, ya ben şunu canı gönülden inanıyorum. Yani hani biz hukukçular olarak kesinlikle başka bir hukuk kültürünü görmemiz gerekiyor. Hani başka hukuk kültürünü görmemiz, başka hukuk kültürü içerisinde haşır neşir olmamız ve sonrasında da ülkemize dönmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani siz orada bir şeyler öğreneceksiniz. Sonrasında o öğrendiğiniz şeylerle, tanıdığınız kişilerle geleceksiniz ülkenize, ülkenize hizmet edeceksiniz. Bunun çeşitli yolları var işte. Ee, ekonomik olanaklarınız eğer bu eğitim sürecinizi çok iyi finanse edemeyecekse, işte devletin açmış olduğu Milli Eğitim Bakanlığı'nın benim de gitmiş olduğum işte bir burs programı vasıtasıyla gidebilirsiniz. Ya da Avrupa Birliği'nin açmış olduğu Jean Monnet bursu var mesela. Jean Monnet bursuyla gidebilirsiniz. Keza Amerika Birleşik Devletleri'nde Fulbright bursu var. İşte Fransa'da Chateaubriand var. Ee, İsveç'te İsveç Enstitüsü'nün bursu var. Bu bursların bir kısmı, hatta kayda değer bir kısmı e, Türk öğrenciler tarafından değerlendiriliyor. Ben kesinlikle hukuk fakültesinde okumuş öğrencilere, okuyan öğrencilere, yeni mezunlara şunu söyleyebilirim ki kesinlikle başka bir hukuk düzenine gidip oradaki hukuk düzeni içerisinde sistemi öğrenip sonrasında kurmuş olduğu bağlantılarla birlikte Türkiye'ye dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu çok şiddetle tavsiye ederim. Aksi takdirde böyle çok şey olur. Ee, tam anlamıyla yani bu enformasyon kadar hızlı yayıldığı bir dünyada hukuku yani uygulayıcısı açısından, avukat, hakim savcısı açısından ya da teorisyenin açısından e, bir kısırlık oluşturacağını düşünüyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederiz hocam.
E, hocam bizim sorularımızın sonuna geldik. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Arkadaşlar çok güzel bir hukuk serisi yapıyorsunuz. Yani ben Amerika Birleşik Devletleri'nden genel hatlarıyla bahsettim. Ee, umarım ilerleyen zaman içerisinde diğer gelecek ülkelerden kişiler farklı konseptler oluşturur. Bazen insanlar insanları tanıdıkları zaman onların tecrübelerinden tanıdıkları oranda istifade edebilirler. Siz böyle bir hukuk kültürleri serisiyle aslında birçok ülkenin hukukuna ilişkin bazen genel hatlarıyla, bazen detaylarla çok e, yeni şeyler katacağınızı düşünüyorum hukuk öğrencilerine, yeni mezunlara ya da bu konuda ilgisi olan kişilere. O yüzden bu programı da beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim size. Çok naziksiniz, çok güzel sorular sordunuz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Çok Aldım.
Rica ederiz hocam. Ee, biz de katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bizim de ilk yayınımızdı. Ayrıca bize de bu fırsatı e, tanıdığınız için bize size çok teşekkür ederiz. E, hem sizden hem e, izleyen arkadaşlardan eğer sürçülisan ettiysek affola şimdiden. İlk yayınımızdı çünkü. E, İrem'e bırakıyorum sözü. Teşekkür ederim ben kendi adıma.
Umarız her, herkes için faydalı bir etkinlik olmuştur hocam. Bence çok fazla şey kattınız bize. Sorularımıza cevap verdiğiniz için teşekkür ederiz. E, temennimiz izleyenlerin de gelecekte nasıl bir yol izleyeceklerini yavaş yavaş belirleyebilmelerine yardımcı olabilmekti. E, gelecekteki etkinliklerimizde hepinizi görmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Günler.